Kalıcı nimetleri elde edecek olanların bir başka hususiyeti iman dedi. Rablerini vekil tayin ederler dedi. Günahın ve fuhşiyatın büyüklerinden kaçınırlar dedi. Sonra ne dedi? Ve izâ mâ gadibuhum yağfirûn. Gazaplandıkları zaman bağışlarlar. Şimdi olur ya, şeytan vesvese verir. Hanım bir şey söyler. Tam elini kaldırdın. Dur ya. Döveceksen git, İsrail var. Dünya kadar kafir var değil mi? İslam düşmanı, Müslüman düşmanı. Affet değil mi? Yani affedebilmek. Huzil affediyor değil mi? Af yolunu tut. Af yolunu tut diyor. Affedebilmek çok önemli. Yusuf Aleyhisselam'ı hatırlayın. Kardeşleri küçücük yaşta kendisini kuyuya attılar. Anasından babasından uzak, köle, kadın entrikası, kardeş entrikası, cezaevi süreci, müthiş bir hayat. Sonra yıllar geçmiş, kardeşleri bir şekilde karşılarına gelmiş. İşte sen Yusuf musun deyince ne diyor? He, ben Yusuf'um. Hadi diyor, bugün size kınama yok diyor değil mi? La tesrib aleykümül yevm. Müthiş bir şey ya. Yani bize herhangi bir Müslüman ufak bir kelek yamuk yapsa şeyden sileriz değil mi? Sildim onu artık, tamam. Ya şuna bak. Ufak bir Müslümanın ufak bir yanlışını gördüğümüz zaman, yani Müslümanın ufak bir yanlışını, hatasını gördük, tamam. Sildim onu diyor. Ya Allah bizi siliyor mu? İşte bak ya Yusuf Aleyhisselam. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da da var değil mi? Mekke'nin fethinde. Hatırlayın, aynı sözü o da söylüyor. La tesrib aleykümül yevm diyor. Kendisini kovaladılar, orada olmadık şeyleri yaptılar. Ama sonradan işte mağlup oldular. Sen iyi kardeşsin, salih kardeşsin dediler. Hadi size bugün kınama yok dedi. Ha, gazaplandığı zaman bağışlarlar ifadesini doğru düzgün de anlayacağız. Adam İslam'a düşman, Müslümanları katlediyor, Müslümanları yeraltı yerüstü zenginliklerini eline geçirmiş, talan etmiş, sömürüyor. Müslümanları, kadınlarını, kızlarını ifade ediyor, tecavüz ediyor. Tabi ona karşı da Allah kinimizi ve nefretimizi eksik etmesin. Bu da imandır çünkü değil mi? Ebu Davud rivayeti <clears throat> Ehabbul amal el hubbu fillah vel buğdu fillah. Amellerin en üstünü Allah için sevmektir, Allah için nefret etmektir, buğz etmektir. Değil mi? Ama Allah için. Herhangi bir rantın yok, herhangi bir çıkarın yok, herhangi bir menfaatin yok. Adam İslam düşmanı, Müslüman düşmanı diye sen ondan dolayı yapıyorsun. Yoksa biz yine bağışlarız değil mi? Yani Müslüman bu özelliği de vardır. Ondan dolayı büyükler ne diyorlar? Affetmek büyüklüğün şanındandır, büyüklerin şanındandır deniliyor ya.